Evet, T B M M'ye karşı meydana gelen ayaklanmalar var. Ee, arkadaşlar Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar ulusal mücadeleye zarar vermek amaçtır. Halkın T B M M'ye olan hassas e, güvenini, desteğini e, azaltmaktır. Kuvayi Milliye'nin halka iyi davranmaması arkadaşlar. Bazı Kuvayi Milliyecilerin düzenli orduya katılmak istememesi bu ayaklanmaların nedenlerinden ve bazı kişinin çıkarlarının zedelenmesi, bir de azınlıkların bağımsız devlet kurmak istemesi arkadaşlar. Bunları ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yine askerden firar edenlerin bu e, ayaklanmalardan yararlanmak istemesi arkadaşlar. Yine e, ma, e, bazı grupların mandacılık fikrini istemesi, boğazlarının İtilaf devletleri tarafından ele geçirilmek istenmesi bir diğer sebep. İstanbul hükümetinin Anadolu'daki otoritesini devam ettirmek istemesi değerli arkadaşlar. Ve İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin halkın Mustafa Kemal'e karşı kışkırtmak. Yani Mustafa Kemal'in liderliğini ne yapmak? Sorgular hale getirmek arkadaşlar. Sebepler bunlardır. Bu sebeplerden dolayı Hilafet Ordusu, Anzavur ayaklanması, Bolu Düzce, Konya, Afyon, Ali Batı, Cemil Çeto, Urfa Milli Aşiret, Yozgat, Koçgiri, Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe, Pontus Ermeni ve diğer tarafta da Ermeni. Yani hem Doğu Anadolu bölgesinde çıkıyor hem de arkadaşlar Çukurova dolaylarında Ermeni ayaklanması çıkıyor. İşte İstanbul hükümetinin çıkardığı ayaklanmalardan birisi Ahmet Anzavur ve e, Ahmet Anzavur ayaklanması. Buna biz Kuvayi Muhammediye ayaklanması da diyoruz. İngilizler destekliyor. Amaç burada boğazları ele geçirmek arkadaşlar. Kuvayi İnzibatiye ayaklanması İstanbul hükümetinin çıkardığı ayaklanmadır. Bu Kuvayi Milliye'ye karşı kurulmuştur arkadaşlar. Kuvayi Milliyeci'yle katılarak bu isyanda sona eriyor. Ee, yine İstanbul hükümetinin çıkardığı ayaklanmalardan birisi de Bolu Düzce Hendek ayaklanması değerler. Bu sefer dikkat edin, özür dilerim. İstanbul, ikinci ayaklanma İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin birlikte çıkardığı ayaklanma. Diğeri İstanbul hükümetinin çıkardığı ayaklanmaydı. Anadolu'da bu ayaklanmanın adı Bolu Düzce Hendek Adapazarı ayaklanmasıdır. Ee, dönemin en büyük ayaklanması olarak geçer. Amaç boğazları ne yapmak arkadaşlar? Kontrol altında tutmaktır. Diğer ayaklanma Afyon ayaklanması Çopur Musa tarafından çıkarılmıştır arkadaşlar. Yeni dini kökenli bir ayaklanmadır. Dini istismar etmişlerdir. Konya'da e, çıkan bir ayaklanma var. İki defa bu ayaklanma çıkıyor. Delibaş Mehmet tarafından çıkarılıyor. Bu isyan bastırılıyor arkadaşlar kısa bir süre içerisinde. E, Yozgat ayaklanması var. Yozgat Boğazlayan. E, Koçgiri demin demiştim etnik kökenli ilk ayaklanmadır arkadaşlar. Sivas dolaylarında çıkan bir ayaklanmadır. Ee, bir diğer ayaklanma Şeyh Eşref ayaklanması, e, dini kökenli bir ayaklanma Bayburt'ta çıkıyor. Milli, Milli aşireti ya da Milan aşireti diye de ifade edilir. Etnik kökenli bir ayaklanma Urfa'da çıkıyor. Ali Batı ayaklanması Mardin'de çıkıyor. Yine etnik kökenli bir ayaklanma. Cemil Çeto, Çeto Başkan değerli arkadaşlar, etnik kökenli e, Batman ve Bingöl dolaylarına çıkıyor bu ayaklanma.
Azınlıkların çıkardığı ayaklanmalar ise arkadaşlar amaç bağımsız bir devlet kurmaktır. Ee, bunlar Ermeni İntikam Alayı. Doğu Anadolu bölgesinde biliyorsunuz katliam yapıyorlar. İki bölgede hem doğuda çıkarıyorlar isyanı hem de Çukurova dolaylarında. Bir diğer ayaklanma ise arkadaşlar Pontus Rumlarının çıkardığı ayaklanma. Bu da e, Karadeniz bölgesinde arkadaşlar çıkmış bir ayaklanmadır. En uzun T B M M'ye uğraştıran ayaklanma budur arkadaşlar. Pontus Rumlarının çıkardığı ayaklanma. Bu isyan bin dokuz yüz otuz üçe kadar devam ediyor maalesef. Karadeniz'in ormanlarında saklanıyorlar. Dördüncü ayaklanmamız ise Kuvayı Milliyecilerin çıkardığı ayaklanmadır. Düzenli orduya katılmak istemiyor bu Kuvayı Milliyeciler. Bunlardan birisi Çerkez Ethem'dir, Kütahya merkezli. Diğeri Yörük Ali'dir. Bir diğeri de değerli arkadaşlar Demirci Mehmet Efe'dir. Bu isyanlar arkadaşlar düzenli orduyu zor durumda bırakıyor. Çünkü bizim kendi birliğimiz, kendi halkımız arkadaşlar. Yani düşmana karşı mücadele eden grup esasında bunlar. Ama düzenli orduya katılmak istemedikleri için bu ayaklanmalar ne yapmıştır? T B M M'yi zor durumda bırakmıştır arkadaşlar. Milli mücadele sırasında kurulan ordular var. İsimlerini vereyim. Kuvayı Milliye bizim ordumuz. Yani halkın, halkın mücadele ettiği e, birlikler, gönüllü birlikler. Kuvayı İnzibati Hilafet Ordusu İstanbul Hükümeti'nin ordusudur. Kuvayı Muhammediye Ahmet Anzavur'un ordusudur. Ve Kuvayı Seyyare Çerkez Ethem'in birlikleridir kıymetli arkadaşlar. İsyanlara karşı aldığı tedbir Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarılıyor bununla. T B M M'nin otoritesi artar bununla arkadaşlar. Örgüt irşat heyetleri oluşturulur. Halkın içerisine bunlar gönderiliyor ki isyan etmeyin, ne olur baskı, zulüm yapmayın. Ee, birlik ve beraberlik olalım diye. Firariler Kanunu çıkarılıyor. Fir askerde kaçaklarını engellemek için. İstanbul Hükümeti'nin yayınladığı fetvalara karşı Ankara'da arkadaşlar karşı fetva yayınlıyor. Ee, Rıfat Börekçi yayınlıyor. Kime karşı? Ee, İstanbul'daki Şeyhülislam Dürrüzade Abdullah Efendi'ye karşı arkadaşlar. Kuvayı Milliye feshediliyor değerli arkadaşlar. Düzenli birliklerin kuruluşu hızlanıyor. Çünkü Kuvayi Milliyeciler biliyorsunuz T B M M'ye karşı isyan etmişlerdi. Demirci Mehmet Efe, Yörük Ali ve Çerkez Ethem değerli arkadaşlar. Bundan dolayı feshedilmiştir, kaldırılmıştır, kapatılmıştır. Yine aynı şekilde Anadolu'da kıymetli arkadaşlarım e, Anadolu Ajansı ne yapılacaktır? Haber ağı için oluşturulur. Anadolu Ajansı kuruluyor. Hakimiyeti Milliye Gazetesi çıkarılıyor değerli arkadaşlar. İstanbul'da propagandaları engellemek amacıyla. Bu dönemde yine gazeteler kuruluyor arkadaşlar. Milli Mücadeleci gazeteleri İstanbul'da bakınız. Milli mücadeleyi desteklemek için. İstanbul ile haberleşme kesiliyor. Bütün resmi işlemler durduruluyor. Sivas Kongresi'nde yapmıştık. Hatırlayın. Ee, demin e, nerede yapmıştık? Bak aklıma gelmedi. Ee, İstanbul ile haberleşme ulaşımı kestim. Misak-ı Milli kararlarının arkadaşlar kabul edilmesi, son Osmanlı Mebusan Meclisi vardı ya, orayla ilgili kararlarda aldıktan sonra e, İstanbul'un işgaliyle irtibatı kestim. Bu da arkadaşlar yine üçüncü oluyor. Ee, İstanbul, ne diyelim, Anadolu'daki isyanlar, T B M M'ye karşı meydana gelen isyanlardan dolayı İstanbul ile ulaşımı haberleşmeyi kesiyorum. Bak zaten yazmışım, Allah'ım ya Rabbim ya. İlkisi Sivas'ta, ikincisi Amasya'da, e, üçüncüsü İstanbul'un işgalinde değerli arkadaşlar. İstiklal mahkemeleri kuruluyor canlarım benim. Amaç isyan edenleri hızlı bir şekilde ne yapmak? Ortadan kaldırmak. E, bununla ilgili Aliler, üç Ali Mahkemesi derler bize arkadaşlar biliyorsunuz. Kılıç Ali, Ali Saip ve Ali Çetinkaya. Alilerin mahkemesi meşhurdur. E, hızlı bir şekilde karar alınması sağlanmıştır değerli arkadaşlar. İstiklal mahkemeleri e, düzeni sağlamak için, merkezi otoriteyi artırmak için oluşturuluyor arkadaşlar. Dönemin ihtiyaçları doğrultusunda kurulan mahkemedir bu. Özellikle Fransız İhtilali sonrasında şeye benzetirler bunu. E, ihtilal sonrasındaki mahkemelere benzetirler. Çünkü olağanüstü bir dönemde orada. Burada asker kaçakları, vatana ihanet edenler, casusluk yapanlar, hainlik yapanlar arkadaşlar tak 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 idam ediliyor. Orduda asker kaçakları arkadaşlar, yine bu yargılama, yani bu mahkemede kimler yargılanıyor dediğimiz zaman asker kaçakları ile ilgili meselelere bakmıştır. Düzenli orduya katılan asker sayısında doğal olarak ne yapacaktır? Artış yaşanacaktır. Çünkü askere katılmayanlar mahkemede yargılanıyor arkadaşlar. Yine istiklal mahkemeleri bu dönemde isyanları bastırmasında faydalı olmuştur. Diğer suçlar, yani diğer e, hırsızlıktır, şudur budur gibi olaylara da zaman zaman ne yapacaktır? Müdahale edecektir, bakacaktır arkadaşlar. Ve Birleşmiş Millet, e, Büyük Millet Meclisi'nin otoritesinin artmasına ne yapacaktır? Büyük katkı sağlayacak arkadaşlar istiklal mahkemeleri. E, niye artmasın ki? Çünkü sen bir e, kanuna aykırı hareket ettiğin zaman arkadaşlar gözünün dahi yaşına bakmıyor. O dönem olağanüstü bir dönem olduğundan dolayı doğru düzgün yargılama olmadan arkadaşlar istiklal mahkemelerinde yargılanarak tak idam edilmişlerdir. Yine bu dediğim üç kişiden oluşuyor dedim bu mahkeme arkadaşlar. Aliler, üç Alilerin mahkemesi diyoruz. Duruşmalar halk önünde yapılır. Alınan kararlar halka duyurulur. Usul bu, çalışma şekli. Kararların temyizi yoktur. Yani itiraz edemezsiniz. Hızlı bir şekilde karar alınır, o anda uygulanır arkadaşlar. Mahkemeler idam kararı verme yetkisine sahiptir. Ve e, hangi dönemlerde açılmış? bin dokuz yüz yirmi ve yirmi dört dönemlerinde bir dönem on dört tane mahkeme kuruluyor. Bir diğer dönemde ise yirmi beş ve yirmi yedi dönemlerindedir arkadaşlar. İstanbul'da, Ankara'da ve Şark İstiklal Mahkemeleri şeklinde ne yapılıyor? Bu mahkemeler oluşturuluyor değerli arkadaşlarım.